Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A beş Roleplay yeni bölümüyle sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bakın, çok önemli bir şey söylüyorum. G T A beş Roleplay serimizin hiçbir bölümünü izlemediyseniz çok şanslısınız. Evet, sen seçilmiş kişisin. Video açıklamasında arkadaşlar G T A beş Roleplay'in üç tane sezonu var. Birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon diye bölüm, yani sezon sezon ayrı, ayrılmış şekilde linkler var. Hiç izlemediysen, bu kanalı, bu videoyu ilk defa görüyorsan git abi Roleplay birinci sezona tıkla. Hepsini izleyerek üçüncü sezona kadar gel. Sürükleneceksin ve çok şanslısın yani. İzleyenlerden daha şanslısın. Evet arkadaşlar, yeni bölüm için yirmi bin like istiyorum. Ekibim ve kendim adına şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, yine trendler akacağız inşallah. Kanala abone değilseniz abone olun. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Hadi bakalım. Lan bir güneş açtı, hemen karlar eridi. Geçen gün güzel kar yağmıştı ya. Keşke tekrardan bir kar yağsa da şöyle bir kaysak maysak bizim mahalledeki bebelerle falan ya.
Oo kardeş yalnız mitrençler güzel ha. Sen ne dinliyorsun bunda? Edalı modalı falan he?
Abi dinliyorum, hepsini dinliyorum ya.
Ee,
Harbiden fena şey yapıyor.
Kolay gelsin.
to- Toktik de çekiyorsun değil mi?
Eyvallah.
Abi hoş geldin.
Oo baba hoş geldin.
Ha, aynen abi. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Büşra Baba. Ne yapıyorsunuz yine kardeş ya? Salih Baba da buradaymış.
Abi bak hoparlör taktırmış kardeş. Mitrençlere bir baksana şuradan.
Bak bu çocuk var ya, bu çocuktan araba alınır. Kazandığı, bak burada çalışıyor ya, kazandığı bütün parayı bu arabaya yatırıyor.
Kardeş.
Bebek gibi oldu araba.
Aynen öyle abi var ya.
Çocuk.
Ama bir şey diyeceğim.
Emre.
Arabadan uzaklaşır mısınız? Çok parfüm sıkıyor arabaya. Çok parfüm
Arabanın maşallahı var.
Abi seninkini de yıkadım.
sıkıyor.
Seninkini de yıkadım bak görüyor musun? Bak kapıları falan kaldırdım. On numara.
Ahmet, gözüm bak, eline sağlık ama benim arabayı yıkama. Ben yıkarım. Yorulma. Vallahi üzülüyorum bak.
Abi yorulmak değil, ben keyif alıyorum ya.
Yorma kendini ya.
Kendi arabam gibi görüyorum onu ya.
Oğlum bebek gibi olmuş yine, eline sağlık ya.
Eyvallah abi sağ olasın.
Sağ olsun. E nerede bizimki?
Hilmi abi nerede ya?
O değil, Sezer nerede?
Yukarıda. Ha Sezer abi abi parça almaya gitti ya, hemen hızlıca gitti böyle dükkandan çıktı. Öyle yani.
Hmm. Sa- Samet, Hilmi?
Gitti hemen parça kovalıyor yine.
Dur kardeş. Geliyorum ben dur.
Tamam. Hilmi nerede?
Hilmi, Hilmi abi yukarıdaydı, ne yapıyor bilmiyorum ya. Heh.
Aa geliyor, tam da ben gidiyordum.
Alo. Efendim ne? Dur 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 dur. Tamam tamam geliyorum tamam.
Ne oluyor ya?
Şuran bir.
Lan ne oldu?
Selamünaleyküm. Ne oldu ya?
Lan Salih Baba.
Hayırdır?
Şşş, bu.
Hop.
Hop! Salih Baba.
Lan ne oldu?
Ya oğlum ne oldu lan?
Abi bastı gitti adam ya.
Ahmet kim aradı onu?
Ne oldu?
Abi bilmiyorum, telefonla konuşuyordu bir anda çık. Aha Samet abi de geldi.
Ben gelmeden arayan oldum onu hiç.
Ha, Samet geldi.
Yok abi olmadı.
Abi selamünaleyküm.
Normal.
Aleykümselam kardeş.
Selam.
Aleykümselam.
O, o giden manyak kimdi?
E, Salih Baba ne oldu ki?
Duvara çarpıyordu.
Salih Baba da.
O öyle sürüş görmedim ben hayatımda.
Lan ne diyorsun lan? Bin lan.
Gelin gelin hadi biz de gidelim ya.
Gel gel.
Gelin gelin.
Var bir şey bundan, gelin.
Allah Allah.
Var bir şey kesin var.
Hayırdır la?
Hadi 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 hadi.
Ahmet gözüm sen kal burada.
Tamam abi şu arabayı çekeyim de rahat çıkın.
Oğlum apar topar tam aşağı indim. Apar topar fırladı gitti.
Lan ben de diyorum ne oluyor?
Telefon mu geldi? Ne oldu ona?
Oğlum o kesin mahalleye gitti ha. Mahallede olay var kesin. Dur mahalleye gidelim.
So, arkadan gitmişti abi.
Dur dur şu taraftan gidelim. Oğlum heyecandan kafam karıştı ya. Dur şu taraftan gideceğiz. Bir şey diyeceğim Samet. Telefon geldi.
Allah Allah.
Efendim abi?
Ne oldu kardeş falan dedi böyle.
He.
Ne diyorsun lan sen falan dedi. Dur hemen geliyorum dedi. Bizi bile dinlemedi. Ne oldu ne oldu diyoruz, arkasından hiç cevap bile vermiyor.
Allah Allah. Hiçbir şey söylemedi yani.
Hiçbir şey söylemedi.
Allah korusun. Hadi bakayım bakalım. Mahalleye bir bakalım.
Sesler geliyor sanki kardeş.
Hele hele.
Emanet var mı? Emanet var mı?
Ana o ne? Var
Aa, dur, dur,
Emanet var mı?
var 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 var.
dur. Var var.
Aman
Tabanca var yavaş.
Allah yavaş.
aman yavaş yavaş yavaş.
Aman yavaş. Aman kardeş.
Allah!
Yavaş.
Ah yeğenim.
Kardeş yavaş yavaş.
Yeğenim var mı bir şey? Oğlum ne oluyor?
Yok yok geri.
Yok abi yok.
Geri al geri al.
Yok abi, siz kendinize
Aman aman.
Sıkın lan sıkın lan.
dikkat edin. Kendinize dikkat edin abi.
Sık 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 sık.
Dur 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 dur.
Baba hayırdır bu ne? Lan ne oluyor?
Oğlum kim bunlar?
Sık sık.
Allah.
Lan! Lan eğilin lan eğilin lan. Abi.
Oğlum kim lan bunlar?
Siper et.
Abi Emre abi eğil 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 eğil.
Siper al siper al.
Dikkat et dikkat et dikkat et abi ya dikkat et ya.
Oğlum saklan saklan. Oğlum mermi azaldı. Mermi azaldı.
Al abi al al al.
Kaçıyor kaçıyor koş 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 kaçıyor koş.
Mermi azaldı. Ver baba ver.
Al.
Dikkat edin dikkat edin dikkat edin dikkat edin.
Oğlum kaçıyorlar lan bunlar. Lastiğine sık.
Kaçıyorlar.
Sık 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 sık.
Sık
Arkadan sık.
Lastiğine sık.
sık sık.
Lan lan ne oluyor ya?
Lan.
Gittiler.
Salih Baba bir şeyiniz var mı?
Kardeşim.
Kardeş bizde bir şey yok.
Kardeşim neredesin? Dur dur adama bir şey oldu mu ya?
Sen iyi misin?
Nerede o?
Abi.
Yeğenim neredesin?
Aa. Abi
Ha burada burada abi.
Aa.
bacağımdan mermi sıyırdı galiba ya.
Gözüm ben biraz
Sol bacağımdan.
Kötü olmuş.
arabanın arkası çarpmadı değil mi sana?
Yok abi yok yok ya.
O bana çarptı abi.
Lan ne oldu oğlum?
Sıkıntı yok.
Kim bunlar?
Ya sen miydin Büşran?
Evet abi ya.
Ben ben ah elime geldi ya. Of.
Büşran aman kardeş bir hastaneye götürek seni.
Abi.
Yok abi yok, iyiyim iyiyim, bir şey yok.
Lan kusura bakma
İyiyim.
Baba ne oluyor ya?
frenler tutmadı ya.
Abi canın sağ olsun.
Abi
Kim oğlum bunlar?
Ah.
bunlar kim ya?
Şu mahalleye gittiler
Hayırdır ya?
Ya abi bir dakika şu silahı bir sokayım da.
bizim de inşallah.
<sighs> Ya abi ben geldim tam benim arabayı yıkayacaktım. <laughs> Araba da gitti.
La arabayı
Hani arabana?
Of neyse abi.
boş ver kardeş. Sende bir şey
Abo.
Abi yok abi yok eyvallah, seni de aradım mızır gibi yetiştin ya.
yok değil mi? Ya
Vallahi abi. Abi bak şu aradan
Allah Allah kim bunlar? Bir şey demedi.
Ne oldu anlat bir, bir sakin ol.
şu aradan abi çıktılar tamam mı?
Evet anlat, evet evet.
Abi şu aradan çıktılar tamam mı?
Evet.
Geldiler mahallenin oraya. Araçlarla çektiler. Ben de hayırdır?
Sen ne yapıyordun?
Abi ben arabayı yıkamaya çıkacaktım. Gördüm. Dedim hayırdır ne oluyor mahalleye çektiler böyle. Ne ayak ayağına şey yaptım. Gittim yanlarına. Dedim hayırdır birader ne oluyor dedim. Sen kimsin lan falan ayağına girdiler. Ben de dedim sen kimsin asıl?
Allah Allah.
Abi sonra şekerciler mi?
Ee,
Yok bilmem neciler
Tamam.
ne şeker oğlum ya?
mi?
Salih Baba şekerciler kim?
Abi öyle bir şeyin
Ne oluyor?
Tamam.
onun size selamı mı var dedi.
Tamam abi.
Öyle bir şey dedi. Sonra abi ben dedim Salih abi dedim siz tanımıyorsunuz galiba Salih abi deyince bagaja yöneldiler. Ben de benim arabaya yöneldim.
Tamam. Tamam paşam tamam. Sen git içeride dinlen tamam.
Tamam gözüm sen biz senin arabayı halledeceğiz tamam mı?
Tamam abi dur ya eyvallah.
Sıkıntı yok.
Kardeş şu yeraltı köstebeği yok mu?
Tamamdır abi.
Rıfkı.
Evet. Bu gittik biz bilgi aldıydık ondan.
Onun onun ortağı abi. Ben bunlar
Ulan bir gidiyor.
Şekerciler.
ecelini susadı kardeş. Bunlar var ya bunların yatacak yeri yok bu saatten sonra.
Baba o değil de çok çok gürültülü bir çatışma oldu burada.
Abi.
Kardeş.
Bence bence de gidelim abi. Bence de gidelim.
Biz evet.
Abi düşman gelmiş be.
Abi polis geliyor Salih sen git.
Evet, polis geliyor.
Polis geliyor.
Büşra sen de git biz hallederiz.
Tamam tamam siz
Sen git sen git sen git biz halledeceğiz biz halledeceğiz.
Burası senin mahalle, senin başın belaya girmesin, biz hallederiz.
tamam abi abi
Abi ben de arabayı
Emanetleri saklayın.
Allah razı olsun.
çekeyim.
Emanetleri
Ben
Sen de götür gözüm
kendinize koyun abi.
de arabayı çekeyim.
götür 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 götür.
Tamam abi hemen
Emanetlere.
Hadi görüşürüz görüşürüz kendine iyi bak eyvallah görüşürüz.
hemen hemen.
E abi geçen işte geçiyorduk buradan şu yoldan
He ya.
He ya.
şu karşıdan.
Duruyorduk orada, şey yapıyorduk yani.
İşte bu as burayı belediye asfaltlaması lazım kardeş. Asfalt atması lazım.
Belediye kesinlikle abi, şu asfaltlar kalitesiz.
Arabanın altı hep vuruyor ya.
Gençler. Şöyle arabaya yaslanalım bakalım.
Selamünaleyküm.
Arabaya yaslan.
Aleykümselam.
Aleykümselam komiserim hoş geldin.
Komiserim
Hayırdır ya, bura
Arabaya
ne oldu ya?
bizim mahalleler
yaslanıyoruz.
Arabaya
Hayırdır inşallah ya.
ya.
yaslan. Elleri kaldır. Elleri kaldır.
Niye arabaya yaslanıyoruz ya?
Kaldır aga kaldır.
Hayırdır?
Komiserim yaslanalım da yani ne oluyor yani?
Komiserim ayıp oluyor ha. Bak bu komiserim bizi tanıyor.
Arkadaşlar burada az önce, az önce bir çatışma oldu. İhbar üzerine geldik.
Ulan
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Komiserim biz de geldik.
bizimle ilgisi yok komiserim.
Sesleri duyduk geldik. Baktık biz de yetişemedik yani. Bizim mahalle alt taraf, bizim mahalleden geliyor sandık.
He.
Baktık yok bir şey. Biz de işte siz geldiniz sonra da işte tam şimdi.
Tamam. Tamam.
Amirim yerlerde mermi kovanları var.
Tamam.
Birader bizim haberimiz yok.
Evet evet. Olay incelemeye çağırdık. Olay
Biz de sese geldik
Şey
incelemeye çağırdık.
yani.
amirim haberimiz yok.
Neyse neyse arkadaşlar uzatmayalım. Araçlara binelim. Arkadaşları alalım.
Ya
Komiserim
Şey,
komiserim.
ne
Bilmiyorum ki
şubeye alalım.
gerek var şimdi?
Bakayım araba.
alakası yok ki olayın yani.
Komiserim bir dakika bir dakika. Beni bir dinle komiserim.
Arkadaşlar olay yerinde bir çatışma olmuş. <clears throat> Ve geldiğimizde şüpheli Tamam dinliyorum.
Komiserim beni dinle. Ondan sonra ne karar ver, saygı duyacağım. S Silah sesleri duyduk.
Söyle yavrum.
Sezer'in dükkanının oradaydık biz. Bizim mahallede çatışma çıktı sandık. Bastık geliyorduk. Aşağısı bizim mahalle biliyorsun şey ilerisi. Buradan geçerken baktık buradan silah sesleri geliyor.
He, he biliyorum.
Tam biz geldik adamlar kaçtı bizi görünce. Bizlik bir şey yok yani.
Aynen.
Emre'cim, Em, Emre'cim doğru söylüyor olabilirsin ama ne yapalım?
Sonra da hemen siz geldiniz.
Biz de emir kuluyuz. Yani gidelim karakolda
Tamam amirim sen
Of of.
derdini Ferhat Amir'e anlatın.
ne diyorsan.
İpi biç.
Şu arabamı kenara alayım ben bir.
Tamam mı? Yani bizimkiler alır, bizimkiler alır.
Geliyorum.
Bırak sen arabaya bin.
Tamam.
Alalım arkadaşlar.
Hadi binin beyler.
Abi binin abi. Binin abi binin.
Siz bir arabaya binin şöyle hepiniz.
Gel abi.
Gel Hilmi gel Hilmi Hilmi Hilmi.
Değil mi?
Neyse tamam.
La abi. Allah aşkına ya.
Samet Sezer'i ara.
Ne gerek vardı buna ya? Ha arayayım abi.
Karakola gelsin.
Tamam arıyorum abi.
İyi Salih Baba gitti bari.
Alo. Sezer abi. He bak bizi. He tamam bizi şeye götürüyorlar bak. Karakola götürüyorlar. Siz de gelin çabuk. Ba- gelince anlatırım, gelince anlatırım abi gel. Vallahi konuşamıyorum şu an. Hadi görüşürüz abi. Ulan arkadaş ne gerek vardı Emre abi ya?
Samet Salih'i iyi ki yollamışız.
Ha, şey yapma çaktırma abi de.
Ee,
Lan sos.
Ee,
bir şey yok amirim ya.
ne gerek vardı polis molis ya?
Yani ne gerek var ya? Bizim de haberimiz yok ki. Neyse anlatırız ya.
Komiserim de biliyor bizi de yani. Ne bileyim.
Serhat komiser burada mı acaba?
İnşallah buradadır.
O anlar bizim derdimizi.
Buyurun arkadaşlar içeri geçelim.
Amirim silahları indirin ya. Sanki bizde var ya.
Sizin için değil bu güvenlik için.
Hilmi ben hallederim, siz
Oo.
Serhat amirime haber verin.
konuşmayın.
Tamam.
Serhat amirime haber verin.
Tamam.
Bekleyin bakayım kapıda.
Bekleyin burada.
Bekleyin bakayım burada.
Mü- mülteci gibi davranıyorlar, fark ediyor musunuz?
Ay. Ya bir şey yok. Hiç Serhat komiser burada bak, bizi tanır o şimdi.
Amirim.
Alıştık artık.
Gelin bakayım içeri girin.
Gelin beyler. Komiserim kolay gelsin.
Hoş geldiniz Emre.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsın komiserim?
İyi Emre, siz nasılsınız?
İyi komiserim, bir, biz Sezer'in dükkandaydık. Bir silah sesleri duyduk.
Evet Emre.
Dedik bizim mahallede herhalde bir yaramazlık var.
Evet.
Tam giderken bir baktık ki e, Salih Baba'nın mahallesinde bir çatışma gibi bir şey var. Havaya mı sıktılar, kutlama mı yaptılar bilmiyoruz yani. Hani çatışma dedim ama belki kutlama vardır.
He,
Tam biz geldik, iki tane araba gördük böyle hayal meyal uzaktan siyah. Bindiler gittiler. Biz de anlamadık. Sonra e, diğer ihtiyar amirim geldi işte. Dedik bizle alakası yok. Biz de sizin gibi yeni geldik daha bilmiyoruz dedik ama bizi buraya getirdi.
he.
Sen anlarsın halimizden.
Emre biz de ihbar alınca sizin mahalle diye biraz sizden şüphelendik yani. Korktuk bir nevi de yani. Söyleyeyim. Yine size uğraşıyorlar diye de.
Eyvallah.
Siz öyle diyorsanız sizi tanıyorum biliyorsunuz yani.
Aynen komiserim.
Eyvallah komiserim, sağ olasın. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya.
Samet, Samet temiz misin sen?
Komiserim temizim temizim komiserim.
Ha, iyi tamam.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu yakışıklılık nereden ya komiserim? Sana bir şey
Vallahi
Samet,
olmuş.
komiserim ya. Saçlar maçlar değişmiş.
sa- sa-
Bir gençleşmişsin görmeyeli.
Amirim.
Değişmişsin biraz.
kuaförü değiştiririm, kuaförü değiştiririm.
Sanki boyamış saçları gibime geldi ama.
Ya Hilmi'cim
Arkadaş bir şey diyor.
Amirim. E, arkadaşlar ifadelerini imzalarsa sizin de izniniz olursa isterseniz.
yapma ya. İfade, ifadeye şöyle bir not düş. Silah, üzerlerinde silah bulunmamıştır.
Tamamdır.
Barut izine rastlanmamıştır.
Tamamdır amirim hemen.
Eyvallah komiserim.
Samet, Samet kokuyan mı olsun? Barut kokuyor.
Komiserim ruhsatlı var bizde biliyorsun. Vereyim yoksa al buyur yani.
Evet. Sok onu sok.
Tamam.
Başka bir emriniz var mı amirim?
Yok. Hepsini imzalatın.
Tamamdır. Tamam.
Emreciğim bir şey olursa alo deyin. Siz bulaşmayın. Bakın yine diyorum.
Hilmi.
Elinizi çekin artık yani.
Tamam komiserim, merak etmeyin.
Yani bulaşmayın. Bana söyleyin ben halledeyim.
Buyur abi.
Samet, e, komiserim kusura bakmayın ya.
Efendim abi.
Samet Ahmet arasana benim arabayı getiriversin. Biz komiserimle iki lak
İyi hadi.
Tamam arayayım.
lak yapak şurada.
Komiserim müsaadenle.
Hadi.
He, Ahmet getirsin benim arabayı da.
Hadi kardeşim.
Komiserim araya girdim kusura bakma. Komiserim bir şey diyeceğim. Sizin gittiğiniz berber hangisi?
Ya ne demek.
Biz de gittik. Bayağı gençleşmişsiniz siz. Böyle tipiniz falan şey olmuş yani böyle.
Bu sizin mahallenin yukarısında bir tane petrol var.
Evet. Osman abinin petrol.
He, onu önüne aldın.
Aradım gelin.
Önüne aldın mı onu?
Evet.
Sırtı, sırtını verdi mi petrole sağ çaprazında düşüyor.
Tamam. Önümü alıp sırtımı vereceğim.
Hep
Tamam. Okey.
evet.
<laughs> Tamam komiserim. Ben
Yalnız saç boyamayı
İyi, hadi,
biliyorum o çocuğu.
iyi yapmış. Ben de oraya gideyim de ben de boyatayım ya.
hadi.
Vallahi güzel olmuş ya.
La abi sende saçın var Allah aşkına. Kafaya bak hele.
Oğlum bir sus ya, dur lan.
Ya o, o, o bana laf sokuyor.
He tamam.
Haklısın.
Çah çah.
He. He komiserim yapar yapar onu yapar.
Montun güzelmiş Hilmi'ciğim.
Yapar.
Sağ olun amirim.
Neyse komiserim böyle görüşmek istemezdik sizle. Bir ara çayınıza geliriz inşallah.
Tamam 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 arkadaşlar.
Komiserim kusura bakma tekrardan ya.
Hep böyle oralarda
Sağ olasın her şey için.
Ne Hep
görüşüyoruz sizle ama kusura bakmayın. Mahalleye de bekleriz.
Bir görüşelim yani.
hep böyle gel.
Bir ara oturalım.
Bakın tamam.
Bir İskender ısmarlayayım.
Olur. Böyle gelin, sussuz gelin bana, tamam mı böyle?
Tamam.
Böyle gelin.
Tamam komiserim.
Tamam komiserim.
Hadi kolay gelsin.
Yani hadi. Hadi görüşürük.
Hadi sağ ol.
Hadi
Yolcu edeyim
Hadi sağ ol komiserim.
görüşürüz.
hadi kapıdan
Sağ
Sağ ol.
hadi.
ol, sağ ol.
Amirim
Aç, aç
Hadi kolay gelsin.
arka, arkadaşlar misafirleri dışarıda bekliyor.
yavrum kapıyı. Tamam tamam.
Misafir mi? Ha, Sezer gelmiştir ya.
Gel, gelmese şaşarım zaten. Biri gelmese
<laughs>
<laughs> Komiserim nasıl alıştıysa bize.
şaşarım.
Eyvallah.
<laughs> Ama hep dediğin gibi böyle günlerde görüşüyoruz.
Hilmi sen
Normal günde bir görüşmek lazım ya.
Hilmi sen o berbere bir
Komiserimi ağırlamak lazım.
Amirim ayağınızda sakız var.
uğra ya bir ara Hilmi.
E- evet evet ben bir uğrayayım da şu saçlara bir bakım yaptırayım ya.
He. Sezer gelmiş,
Ba ba ba.
İyi olur.
gel.
Sezer, Sezer Beyler de gelmiş. Mercedes çekmiş. İşleri iyi
Baba ne
Kardeş ne yaptın?
tabii.
yaptınız ya? Hayırdır?
La hiç sorma.
Komiserim ayağında sakız var ha.
Hiç sorma.
Oo komiserim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Nerede oğlum komiser?
Burada burada komiserim burada.
Görüşürük, görüşürük,
Aha
He komiserim tamam
görüşürük.
burada burada.
biz e, gittik say bizi.
Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürük ya dostum.
Hadi görüşürüz.
Hadi komiserim sağ ol.
Lan
Hadi
Hadi görüşürüz.
Gelin,
sağ ol.
Sezer.
gelin şu raporları imzalayalım hadi.
Baba ne oldu?
Kardeş biz senin dükkandaydık.
Ha?
Salih de vardı, Salih Baba. Bir telefon geldi Salih Baba'ya. Ne lan ne oldu falan bastı gitti. Dedik biz de peşine gidelim bunun, bir, bir olay var diye.
Allah Allah.
Bastık gittik peşinden, mahalleye gitti bu zaten.
Ha?
Dedik herhalde bu mahalleye gidiyor. Peşinden takip ettik, mahalleye gitti. Lan anasını satayım mahallede bir sıkıyorlar bir sıkıyorlar mahalleye.
Oha.
Rastgele. Bir sıkıyorlar göreceksin. Tam biz vardık bize doğru sıkmaya başladılar. Bir sıktık onlar sıktı falan derken çok şükür bir şey yok, bir kayıp falan yok işte.
Hayda. Aradınız mı Ba- Salih Baba'yı bir daha?
Ha dur işte. Ondan sonra tam bir arkadaş vardı orada mahallenin genci.
Ha?
Şekerciler miymiş neymiş? Şekercilerin selam var falan demişler. Şekercileri ben bilmiyorum. Salih Baba biliyor.
O kim la?
Bu Rıfkı mı ne vardı yani, bu yer altında yeri vardı.
He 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 gittiydiniz siz görüşe laf aldınız.
Laf alıyorduk ondan. He.
Ha.
Onların akrabası mıymış?
<clears throat> Dur Emre. Ha?
Onların akrabası mıymış neymiş? Onlarla bağlantılıymış yani. Tam bunu konuşuyorduk. Siren sesleri geldi. Biz Salih'e dedik sen kaç biz hallederiz. Sonra işte amirlerim geldi. Biz dedik haberimiz yok ne olduğundan falan. Bizi aldılar getirdiler işte formalite. Olay bu yani.
Allah Allah.
İyi abi size bir şey olmadı.
Oğlum şu Salih Baba'yı bir arasaydınız lan. Nerede bu adam?
Gel bir dükkana gidelim de o dükkana gitmiştir belki.
Ahmet koçum ne yapıyorsun lan?
Sen beni takip et baba.
Tamam bir bakalım. Tamam.
Ee, bir bakalım. Gelin lan.
Beni takip et diyor la bir de. Şşt.
Hep ben mi seni takip edeceğim? Hep ben mi seni?
Allah'ım ya. Yolu biliyor musun? Ha?
Kardeş ben niye diyorum biliyor musun? Ben Tofaş'ım ya.
Niye diyorsun?
Ben önden geleyim de sen beni geçme.
Ha gel.
Gel gel. Gel kardeş.
Ya bir yürü git ya.
Oğlum gelsene. Bak ya kestirmeden gidiyor illa ya zorla. Allah'ım yarabbim ya. Yavaş oğlum yavaş. Bu trafik ne ya arkadaş ya.
Onu lan niye titredi lan?
Oğlum bizi hareket mi çekti? Aa.
Ne?
Oğlum.
Oğlum dur lan.
Salih.
Oğlum Salih Baba git lan.
Sezer'i
Ne oluyor lan?
Oğlum o gördüm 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 geliyorum geliyorum.
ara gelsin. Sezer'i ara. Dönsün dönsün. Oğlum bu nereye gidiyor?
Allah Allah.
Abi şunu bir takip et ya. Manyak gene başına bir iş açacak ya.
Evet, evet.
A- ara bakayım açacak mı Samet?
Salma salma salma.
Ara bakayım açacak mı?
Kaçırma.
Çalıyor abi şu anda. Yok abi açmıyor.
Allah Allah. Bu adam ne dolanıyor daha etrafta ya?
Allah Allah.
Aman abim aman kaybedeceğiz abim.
Abi çok güçlü araba benim, sarıyor sürekli. Oradan sola mı döndü o? Evet.
Sola sola.
Sola döndü, sola döndü. Evet evet.
Sol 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 sol.
Bir daha sol.
Ne oluyor lan? Nereye gidiyor bu ya?
Baba bu nereye gidiyor böyle hızlı hızlı, ben anlamadım ki. Kaza yaptıracak bize şimdi. Frenleri de tutmuyor benim, bir ara baktırmak lazım.
Hayır, aç. Açmıyor da telefonu.
Oğlum orada şey öldürüyordum lan. Büşra'nı öldürüyordum orada ben. Fren tutmadı mahallede.
Ee, ona baktırmak lazım abi.
Ha, aynen aynen baba.
He, Ahmet'e söyleyeyim de bir hidroliği midroliği kontrol etsin.
Lan ters yola falan giriyor manyak.
Lan oğlum bir iyice psikopata
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Var bunun aklında bir şey de.
bağladı ha.
Ahmet telefon
Dur bakalım ya.
Abi Sezer abi dikkat et.
açmıyor mu?
Açmıyor abi açmıyor.
Açmıyor. Bak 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 hareketlere bak.
Baba hayırdır ne oldu ya?
Ne oluyor?
Nereye geliyorsun?
Ne demek nereye gidiyoruz abi? Sen
Arkadaş sen ne
Salih Baba hayırdır
böyle giderken biz
yapıyorsun ya?
ya?
Abi Rıfkı'nın mekana gidiyorum ya. Siz
Aşağıda.
Tamam.
nereden geliyorsunuz? Nereden buldunuz beni?
Biz seni gördük ya
Baba
önümüzden geçtin.
arkana takıldık.
Abi tamam, acelem var benim abi.
roket gibi sürüyorsun. Baba niye gidiyorsun?
Lan kardeş.
Niye niye?
Nereye gidiyorsun nereye?
Ha, Rıfkı'nın şeyi ya. Şekerciler.
Tamam binin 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 binin.
Bin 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 bin.
Atla atla.
Bin bin bin.
Atla.
Yolu bilen var mı yolu? Önden gidecek de şundan önce varak bari. Şimdi gider direkt sıkar mı kar. Aşağıda mıydı ya o?
Ben geliyorum.
Burada bir yerde aşağıdaydı herhalde.
Aşağıda aşağıda.
Gel gel.
Tersten gir.
Yedik cezayı kesin.
Yapacak bir şey yok.
Aman canımız sağ olsun abi ne yapalım ya. Şu manyak vurdurmasın da kendine. Baksanıza şarjör marjör var mı? Mermi var mı abi torpidoda?
Az var kardeş, az var bende ya.
Çok yok ya.
Lan bende de az yani çok yok. Bir tek tabancamız var yani.
Ne bilek böyle bir şey olacağını. He, tabanca var.
Bir tek tabanca var, başka bir şey yok aynen. Allah'tan almadılar yani onu da.
Aman abim aman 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 aman.
Ay yine mi buraya geldik ya?
Lan buran he şura. Hmm. Leş gibi kokuyor zaten burada.
Salih babanın mahallesi basılır mı lan? Manyak mı oğlum bunlar?
Canına susamışlar ki.
Aha buradalar, dur bakayım.
Aha.
Ahmet arabada kal.
Hayırdır birader?
Kim lan buranın yetkilisi?
Gel buraya gel. Ayağına mı geleceğim? Gel buraya.
Gel lan öne.
Kim lan o ayağına çağırır?
Dik dur lan benim karşımda.
Sen kimsin oğlum?
Benim mahallemi basmaya hanginiz cesaret etti lan?
Oğlum önce adını söyle. Kim olduğunu bilelim.
Sen şekercileri tanır mısın?
Tanırım. Hayırdır?
He, benim mahalleme yolladığın adamlar yok mu şekerciler?
Ben yollasaydım şu anda burada olmazdın. Hayırdır birader?
Sen kimin mahallesini bastığından haberin yok mu senin?
Sen ne diyorsun kardeşim?
Kardeş sen çok gevşek
Bana bak.
Açık açık söyle bunu.
konuşuyorsun ha.
Sen ne diyorsun lan? Hayırdır?
Hey, hey,
Birader.
Hop
hey, ben
İndir lan!
indir lan silahını.
Hayır.
Birader.
İndirin lan silahları!
hey, hey,
Al lan, al sana lan.
İndir lan!
hey, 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 hey.
İndir aşağı!
Sıkın lan ayaklarını.
Aa,
İndirin lan, sıkın lan.
Ayaklara!
aa, aa.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Abi tamam abi sakin olun.
İn lan.
Abi sa- abi sakin. Abi sakin ne oluyor ya?
Ne oldu lan?
Konuş lan şimdi.
He? Oğlum o,
Kalk lan ayağa.
Ne oldu? Şimdi abim olduk lan.
o silahı çekiyorsan sıkacaksın oğlum, sıkacaksın, tamam mı?
Konuşma lan.
Tamam da ne istiyorsunuz benden?
Ana öyle üç kuruş erkekle mi? Kim bastı lan benim mahallemi?
Kalkın lan siz de ayağa.
Benim bilgim yok abi, ne istiyorsun tam?
Kalkın lan ayağa. Kalkın hepsi. Kalk.
Kalkın lan.
Kalk ayağa.
Bana bak.
Çıkın gidin lan.
Kalk.
Çıkın gidin.
Kalk lan ayağa kalk.
Çıkın gidin lan.
Çık lan dışarı.
Çıkın gidin buradan.
Kalk lan ayağa. Şu da kalksın. Kalk lan. Kalksana oğlum.
Kalk ayağa.
Kalk lan.
Kalk lan ayağa.
Kalk lan.
Dur lan öldürmeyin dur. Kalkın lan. Gidin lan buradan. İndir silah.
Tamam abi.
Gidin lan.
Silah.
Yürü gidin lan.
Tamam abi.
Çıkın gidin lan buradan.
Tamam abi. Tamam abi tamam. Bayağı.
E ne diyorduk?
Birader sen ne şekil şukul yapıyorsun lan?
Söyle bakayım.
Oğlum o silah çıkartırsan sıkacaksın lan.
Abi mekana geldiniz. Ne diyeyim ki şimdi ben size?
İndir lan elini.
Lan sen benim mekanım boşken gelmeye utanmıyor musun lan? Zibidi. Sen kimin mekanına gittiğinden haberin yok mu senin?
Sen
Nerede?
aga ben senin kim olduğunu bilmiyorum. Bana adını söylersen.
Ne agası lan?
Allah Allah. Samet şuna bir öğretsene beni.
Ha?
Aa!
Bilmem anlatabildik mi?
Şimdi ağzından kötü bir laf çıkacak.
Ya a a
Git o Rıf,
Dostum sen bize hala şaka ayarlıyorsun ha.
a
Rıfkı dedene.
Ya gönyem bozulur öyle.
Sen selam söyle Rıfkı dedene. Yürü lan. Kafanı sıkmayalım şimdi.
a
Selamımızı götür.
Rıfkı'ya da şekercilere de benim adımı iyi ezberlet. Bir dahaki bacağına değil kafana girer kardeş.
şey tamam abi. Abi a, ben bir şey yapmadım abi.
Hadi yürü.
Salih babanın selamı vardı.
Salih, Salih Baba bir şey söyleyeyim mi?
Uza lan buradan.
Buyur kardeş.
Uza lan.
Gel lan İlmi gel.
Seviyorsun bu hayatı kral. Yaşıyorsun yani.
Kardeş bu hayattan bıkmak üzereyim artık ya. Bak ben uzak onlar bulaşıyorlar bana.
Allah krallar gibi yaşıyorsun yani. Öyle öyle de dikkat et kurban olayım.
La Salih baba.
Bir tane varsın ya. İki tane yok yani. Anladın mı?
Salih baba.
Estağfurullah kardeş. Buyur baba.
Kardeş bak dükkanda telefonun çaldı. Mahalleye baskın olmuş. Tek başına basıp gidiyorsun. Biz karakoldan çıktık.
Kardeş yanlış anlama da benim gözüm dönüyor bu tür olaylarda.
Seni gördük bak peşine geldik. Buraya tek başına baskına geliyorsun iki kişi ya. Sen bu ne cesaret baba, sen ne yapıyorsun ya?
Kardeş ben kafa bir kere at gözüm hiçbir şey görmez be.
Baba biliyoruz biz seni.
Ee, Emre abi bir şey...
Biliyoruz da yani baba bak önemlisin ya.
Ben öfkeyle kalktım mı zarar vermeden
Emre abi.
He kardeş.
oturmam kardeş.
Kusura bakma müsaadenle ben bir Ahmet'le bir iki çift laf konuşmam lazım.
Tamam.
Buyur abi.
Ahmet. Ben sana o silahı bir de eline almayacaksın dedim mi? Dedim.
Abi dedin de burada size size silah tutuyorlar abi.
Sezer abiye vereceksin dedim mi? Dedim. Sezer abi, Sezer abi sana arabada kal dedi mi?
Size silah tutuyorlar abi.
Sezer abi sana arabada kal dedi mi?
Dedim, dedim, dedim. Anlamıyor ki.
Ee?
Abi ama size
Beyler şimdi sırası
Geç lan arabaya.
silah tutuyorlar.
değil bence. Polisler gelebilir.
Arabaya geç lan.
Polisler gelebilir Samet. Haklısın ama bunu tam dük dükkana gidince halledelim.
Abi eline bu silah almayacak. Bir daha görmeyeceğim. Kırarım o eline.
Oğlum oradan adam <laughs> bir tanesi roketle geliyor arkadan, gördün mü? <laughs> Oğlum.
Lan ne oldu be? Aa!
Selamun aleyküm.
Oğlum çok
Abi ne
Kim lan o bana?
komik.
yapıyor lan?
Çok komik.
O atar yapan nerede o atar yapan? Gel bakayım. Gel gel.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Allah <laughs> abi.
Ne oldu lan?
O roketle arkadan sinsi sinsi yaklaşıyor. Böyle kenarda
Dur dur arabayla çarpma, arabayla çarpma.
Dur bir dur dur. Bir dursana bir. Bir dursana. Kimdi o?
Durun abi.
Sinsi sinsi yaklaşan roketle.
Dur dur sıkma sıkma.
Biri ben, biri Hüseyin.
Yok, Serhat abi herhalde.
Allah ne adamsınız ya.
Hayır ben ben F ikide yukarıdaydım.
Çok komik.
Ben çatıda bekliyordum.
Şurada şurada bak dur. Dur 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 şurada dur. Bir kalkabilsem ayağa. Bak tam şurada gördüm bak. Beni izliyorsunuz mu? Gel buraya.
O, o Ferhat.
Şurada. Şöyle çökmüş. Elinde bak şöyle roket.
Ha, o benim.
Dur.
O Ferhat.
Aa bak şöyle şöyle. İzliyor musun İlmi? Bak şöyle.
Dur gel.
Şöyle geliyor bak şöyle şöyle geliyor. Şöyle, şöyle şöyle geliyor elinde roketle şöyle. Oy arkadaşlar ya. Oy.
Ay Allah.
Evet arkadaşlar yine çok eğlendik.
Güzeldi.
Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Elinize sağlık.
Outro'yu veriyorum.
Hoşça kalın.
Kardeş bizde zorlama yok ama yiyorsa like atmayın ya.
Bay bay. Hadi bakalım, bay bay.